Yasağın başlayacağı Nisan ayından itibaren bu yana Karamürsel, Ereğli ve Bağırganlı gibi limanlara çekilen tekneler hummalı bir bakım ve onarım sürecinden geçti. Balıkçılar karaya çektikleri teknelerin motorlarının bakımlarını yapıp gövdelerini zımparalayıp macunladı ve yosun tutmasını engelleyen özel boyalarla boyadı. Av ve tekne ekipmanlarındaki tüm mekanik ve elektronik aksamalar elden geçirildi. Balıkçılar sahile serdikleri kilometrelerce uzunluktaki ağları haftalar boyunca ilmek ilmek örerek yeni sezona hazır hale getirdi. Denize açılmaya hazırlanan tecrübeli balıkçı Ahmet Bayraktar, yeni sezonla ilgili beklentilerini dile getirerek Cenab-ı Allah'tan hayırlı bir sezon olmasını bekliyoruz. Kazasız, belasız bir sezon diliyoruz. Allah bahtımızı açık etsin dedi.
otuz beş senedir bu işi yapıyorum. Hayırlı bir sezon bekliyoruz Cenab-ı Allah'tan kazasız belasız. Allah bahtımızı açık etsin tüm arkadaşların, tüm şeylerin. Hayırlı bir sezon olur inşallah hepimize. Allah bu sezon diğer sezonlardan beklediğimiz farklı bir şey. Ekonomik şartlar. Mazot elli lirayı devirdi. Bir tane civata alıyorsun on lira ve de yaptırımlar, bol bol cezalar. Devletin bu iş üzerindeki çok ağırlığı, baskıları. Yani artık herkes işi gücü bırakmış. Neredeyse balıkçılığa uğraşır bir pozisyondayız. Yani ne yapacağını insanlar bilmiyor. Öyle bir pozisyondayız yani. Balık, vatandaş bu sene ucuz balık yiyebilecek mi? Yemesi zor. Neden zor? Mazot elli lira olmuş. E, balıkçı tutacak. E, yüz liraya balık sattığı zaman denize çıkamayacak. Mazot fiyatlarından or- ortalamayı dengelediğin zaman zaten vatandaşa motordan çıkarken balığın kilosu üç yüz lira beş yüz lira olacak.